Şöyle bir deneme yapalım mı? Tık bastık. 33,333333 falan şeklinde <laughs> yazması tabii ki güzel olmadı. Böyle virgülden sonra mesela iki hane göster falan gibi bir şey demek daha belli ki yerinde olacakmış. Round şeklinde olmuyor. Math nokta bir matematik fonksiyonudur deyip round kullanırsak olacak. Diyeceğiz ki virgülden sonra bir hanede ilerlese bizim için yeterli ya. İki haneyi ne yapacağım? Şuna da yine math diyeceğim. Round diyeceğim. Açacağım parantezi. Bunu hesapla abi. Virgülden sonra bir basamak göster. Ondan sonra da sonuna santimetreyi yapıştır diyorum. Şimdi şu oldu, şu olmadı. Ha, AST olmamış. Onu da hemen yapalım. Şuraya yazdırırken tam hesapladığın şeyi her seferinde yanılıyorum. Math round virgülden sonra bana bir hane göstersen yeterli santimetre kare cinsinden diyorum. Basıyorum. Güzel, 6.4 santimetre kare olarak gösterdi. Hatta bu biraz daha belki hassas olsun. Virgülden sonra iki hane göstersin. Şöyle basayım. 43. Tamam, iyi. Güzel güzel güzel. Gerçi her şeyi bir hane yaptık. Bu da bir hane olsun ya. Başka neyi hesaplamamız lazım? ASV'yi hesaplamamız lazım. ASV'nin hesabı için yönetmelik bir formül vermiş. Demiş ki 0.5 AST eksi AN'den küçük olmamalıdır demiş. Önce bunu yapalım. Sonra buna bir katkıda bulunalım. Ben buraya hemen ASV diyorum. Eşittir AST eksi AN. Bunu hesaplattım. Hemen bunu kapattım. 0.5 çarpı dedim. Güzel. Şunu da kaydedelim bu arada. Onu da hesaplattık. Şimdi yazdırmadan önce ACI bu konuda ne diyor ona bakarsak ACI bu konuda şöyle diyor. Tamam, bu var ama bir de hatırlarsan sen AST'yi falan hesaplarken hani 2 bölü 3 AVF yani bizdeki ismiyle sürtünme kesmesi shear friction donatısının 2 bölü 3'ünü alarak yapmıştın ya, işte o geri kalan 1 bölü 3'ü de çekme donatısına katkıda bulunmayan bu yatay etriyeler olarak ne yapabilir? Katkıda bulunabilir. Onu da unutma, tamam mı? 1 bölü 3'ü kullanılabilir diyor. Şöyle yapacağım o yüzden ben buna da ASV 1. Buraya da aynı şekilde ASV 1, 2 ve ASV.
Şimdi bir bizim TS500'ün söylediği. Tamam, bir de ASV 2 hesaplamak istiyorum. Onu da nasıl hesaplayacağım? Zaten şurada var. Şu. Ama bunun geriye kalan 3'te 1'i. Bunlar içinden de diyeceğim ki yine ASV eşittir maksimum olan, tabii matematik fonksiyonlardan maksimum olan ASV1, ASV2, bunlardan hangisi büyükse kardeşim o da odur. Tamam mı diyeceğim. Sonra da yerine yazdırması kalacak. Yeri de neymiş? Label 3'müş. Label 3'e yazdırırken de şunun çok benzerini kullanacağız. Sadece buraya ASV diyeceğiz. Bence oldu. Şöyle pıt basalım. 3.2 santimetre kare gayet güzel. Ben beğendim. Bilmiyorum siz de beğendiniz mi? Şimdi tabii bunun haricinde bir takım kontroller var. Yani bu hesabın geçerli olabilmesi için, geçerli derken bu yöntemle hesap yapabilmemiz için aslında yönetmelik bize ne yapıyor? Baştan bir şeyleri dikte ediyor. Onlar da ne? İşte diyor ki senin şu alın yüksekliği, pardon, senin şu guse yüksekliğin D mesafesi ve AV arasında bir ilişki olmalı. Yani bu AV mesela böyle 1 metre, benim gusemin yüksekliği 50 santim olabilir mi? Olamaz tabii ki. Yönetmelik bir kere diyor ki senin AV bölü D oranın arkadaşım birden küçük veya eşit olacak. Yani AV en fazla D kadar olabilir diyor. Bizi buradan ne yapıyor? Bir sınırlandırıyor. Dolayısıyla bu kontrolü de bizim ta en başta yapmamız lazım. Eğer böyle bir şey varsa geometrik boyutlarda o zaman bize müdahale etmesi lazım. Ha, bir saniye sen bunları yazmışsın da bir sıkıntı var demesi lazım. Yani if AV bölü D küçük, şey büyük eşit yazmama gerek var mı? Aslında küçük eşit diyor. Yani küçük olmalıdır diyor. Yani 1 olabiliyor. Birden büyük olamaz. AV bölü D büyükse birden den o zaman beni uyaracak. Ne diye uyaracak? Diyecek ki lütfen AV bölü D oranınızın birden küçük olduğuna emin olunuz diyecek bana. Ve ne yapacak? Bir şey hesaplayacak mı? Tabii ki hesaplamayacak. Hemen şöyle yapacak. Go to son. Sona git abi diyecek. Şunu buradan alalım. Bu hesaplamayı da yapmasın. Bu hesaplamayı nerede yapsın? Gelsin. Şurada yapsın. Sonra da kontrolünü yapsın. Oldu mu? Bence oldu.
Oldu mu dedik. Olmamış da olabilir. Şunu da bunun altına almamız lazım. Az önce çünkü altındaydı. D'yi hesapladı. D'ye bağlı olan değerleri hesapladı, yazdı. Kontrol etti, bir sıkıntı varsa beni uyardı. Düzenle dedi. Şöyle yaptım, yaptım. Mesela geldim ben buraya, farkında değilim. İşte D mesafesi tabii şuna baktığımızda 47 çıkacak ama ben de buraya 50 yazdım. Bastım. Aa, sen yalnız kardeşim bak ayıp ediyorsun falan dedi. Beni uyardı. D'yi hesaplayıp oraya yazmadı ya. Yani kullanıcı şöyle olabilir. Basıyorum. Aa, senin oran küçük falan diyor. AVM 20,5. Zaten 20,5 ama D hesaplanmadığı için sürekli bu hatayı verecek. Yani az önce böyle bir çırpıda ya bunları buraya taşıyalım ya falan diyerek yaptığımız değişiklik çok iyi bir değişiklik olmadı. O yüzden onu geri aldım. Şöyle yaptım. Hesapla kardeşim. Hesapladım. Yo, sen bu 50 olsaydı peki ne yapacaktın abi? Ha, olmaz, 50 olamaz diyecekti. Beni uyaracaktı. Beni uyardığında da aslında ben şöyle bir şey yapayım tekrar buraya. Else beni uyardığında da şu AV'nin arka plan ne? Text box 1'miş. Text box 1'ini ne yapacağım? Kırmızı hale getireceğim. Şöyle alacağım. Diyeceğim ki text box 1'in arka plan böyle olur abi diyeceğim. Yo, herhangi bir sıkıntı yoksa bu döngünün içine girdiğinde o zaman text box 1'in arka planıyla da ilgili herhangi bir sıkıntı yoktur deyip devam edeceğim. Şimdi bakıyorum, hop bir sıkıntı yok. Geldim buraya 55 yazdım. Hop bastım. Kardeş birden küçük olsun diyor. 47 yazdım. Hop uygundur diyor ama 47.1 yazdığım anda yazamadım. O ayrı. Yine beni ne yapacak? Uyaracak, düzeltmemi isteyecek. Böylece ne yaptık? Aslında programımızı nihayete erdirdik. Fark ettirmeden. <laughs> Şöyle yani buradan bastığım anda bunu, bunu, bunu ne yapmış oldu? Hesaplamış oldu. Donatıları seçmek artık tabii size kalmış. Şuraya mesela 40 yazdığımızda tabii ki değişiyor. Güzel. Hoşuma gitti. Veya kesme sürtünmesi. Kesme sürtünmesi ile ilgili söyleyeceğim bir şey vardı. Şunu gördüğüm iyi oldu. Şimdi kesme sürtünmesinde tabii ki bizim yönetmeliğimiz diyor ki sen kesme sürtünmesinde işte bu formülü kullan ama öyle her bulduğun kesme kuvveti için de kesme sürtünmesi donatısı hesabı yapamazsın demiş. Bunu nasıl söylemiş? Demiş ki 0.2 FCD AC değerini kesme sürtünmesinde kullanacağın kesme design kuvveti geçemez demiş. Hatta bir adım ileri gitmiş. Demiş ki FCD de yalnız 25 megapascalı geçemez. Yani biz kendi örneğimize şöyle geri döndüğümüzde Ben BS30 kullandım ama varsayın ki işte ne bileyim 45 kullanmıştınız. 45 bölü 1,5 dediğinizde FCD'ye çevirince 30 çıkacak. Haliyle 30'u kullanamayacaksınız. Ne yapacaksınız? 25 ile sınırlı kalacaksınız. Şimdi bizde 20. 0,2 çarpı 20 çarpı AC, yani kesme yüzeyini burada oluşturmam lazım. BV 500 milimetre cinsinden yazdım. D'yi yazdım 470. Ne yaptı? 940 bin Newton. Bunu 1000'e böldüm kilonewton, 10'a böldüm 94 ton. Yani şurada kullanacağım kesme kuvveti 94 tonun üzerinde olamaz. Üzerinde olursa ne olacak? O zaman ben limitimi arttırmaya gayret edeceğim. İşte orada AC'yi arttırabilirim. Tabii bir takım geometrik şartlarımız vardı biliyorsunuz, uymamız gereken. Bunlara uymak şartıyla ne yapabilirim? AC'yi arttırmaya çalışabilirim. Veya işte 25'e kadar eğer hala altındaysam beton sınıfımı yükseltip o marjı beni karşılayacaksa öyle bir şey yapmaya çalışabilirim ama tabii bütün yapının beton sınıfını <laughs> sırf bir guse için yükseltmek çok mantıklı değil. Boyutlarıyla oynarsınız. Programımız bence güzel oldu. Şöyle basalım. Tık. Aa, işte bu. Programımız çalışıyor. İşte buradan basıyoruz. Şu kadar bundan koy, bu kadar bundan koy diyor. Gerisi artık bizim seçimimize kalmış. Güzel bir program oldu bence. Bunu da böyle arşivimize eklemiş olduk. Tabii ben bunu biraz daha geliştiririm işte. Şimdi buraya bir print seçeneği koyarım. Bunu böyle olduğu gibi hop götürsün, hemen bassın ki bir çeşit ne yapalım işte föy gibi kullanabilelim. Bir de hakkında sayfası ekleriz. Ondan sonra arşivimize katarız. Evet, umarım zevk almışsınızdır. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Tabii ki kodu vermiyorum. Neden vermiyorum? Oturun kodlayın. Biraz pratik olsun. Çalışın. Şimdi buraya işte kodu da buradadır veya exe'si de şuradadır desem zaten herkes alır. Bunu kullanmaya gayret eder. Açın bakın, şimdi belki ben videoyu upload ettikten sonra fark edeceğimiz bir şey fark edeceğim. İşte diyeceğim ki aa burayı böyle mi yazmışız filan, onu bir işte açıklamalar kısmını notla düzelteceğim. Belki siz onu kendiniz kodlarken fark edeceksiniz filan. Kodlamanızda fayda var. Evet, iyi günler diliyorum.